Giderken en çok beni götürsün diyordum. Oturup içimden gidişini izlerken bir kavimler göçü olmalı bu dedim. Kaderine terk edilmiş bir şehir, yenilmiş bir ülke gibi parça parça koptum ardından. Bölündüm, ufalandım, yüzümde yılgın bir mağlubiyet, göz bebeklerime çakılı bir bakış, avaz avaz bir çocuk huysuzluğu, ivil ivil bir isyanın ayak sesleri, bir kıyamet senaryosu olmalı bu. Mağlubu olmayan bir yenilgi, bir hezimet. Oysa bir muştuydun yüreğimi titreten, sevinçten atılan bir çığlıktın, uzun zaman sonra gelen iyiliktin. Boğazına kadar kötülüğe batmış dünyaya. Tabuların yıkılışıydı, bütün putların kırılışı, cennetin keşfiydi tanımak seni. Giderken en çok beni götürürsün diyordum. Sen gittin, benden bir şey kalmadı geriye. Şimdi mekanın zamandan koptuğu yerdeyim. Göçüp gidişine, omuzumda unuttuğun başına, şiirler yazıyor, türküler söyleyip ağıtlar yakıyorum.